Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül Dedem.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet, 10. söze devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak hem öyle beka gibi bir haceti amme için dua ediyor ki, değil ehli arz, belki ehli semavat, belki bütün mevcudat niyazına iştirak edip lisan hal ile oh evet ya Rabbena ver, duasını kabul et, biz de istiyoruz diyorlar. Hem bak öyle hazinane, öyle mahbubane, öyle müştakane, öyle tazarrükârane saadete bakiye istiyor ki bütün kainatı ağlattırıp duasına iştirak ettiriyor. Bak öyle bir maksat, öyle bir gaye için saadet isteyip dua ediyor ki insanı ve bütün mahlukatı esfeli safilin olan fenay mutlaka sukuttan, kıymetsizlikten, faydasızlıktan, abesiyetten âlâ ilin olan kıymete, bekaya, ulvi vazifeye, mektubat-ı samedaniye olması derecesine çıkarıyor. Bak hem öyle yüksek bir fizari istimdat kârane istiyor ve öyle niyaz-ı istirham kârane ile yalvarıyor ki güya bütün mevcudata, semavata, arşa işittirip vecde getirip duasına amin, Allahümme amin dedirtiyor. Haşiye, evet şu alemin mutasarrıfı, bütün tasarrufatı bir müşahede şuurane, alimane, hakimane olduğu halde hiçbir cihetle mümkün değildir ki o mutasarrıf kendi masnuat içinde en mümtaz bir ferdin harekatına şuuru ve ittilağı bulunmasın. Hem hiçbir cihetle mümkün değildir ki o mutasarrıf alim, o ferdi mümtazın harekatına ve davasına, dualarına ittilağı bulunduğu halde ona karşı lakayt kalsın, ehemmiyet vermesin. Hem hiçbir cihetle mümkün değildir ki o mutasarrıf Kadir-i Rahim onun dualarına lakayt kalmadığı halde o duaları kabul etmesin. Evet, Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam'ın nuruyla alemin şekli değişti. İnsan ve bütün kainatın mahiyeti hakikiyeleri o nur, o ziya ile inkişaf etti ve göründü ki şu kainatın mevcudatı Esma-i İlahiye'yi okutan birer mektubat-ı samedaniye, birer muvazzaf memur, ve bekaya mazhar, kıymetdar ve manidar birer mevcutturlar. Eğer o nur olmasaydı mevcudat tenay mutlaka mahkum ve kıymetsiz, manasız, faydasız, abes, karma karışık, tesadüf oyuncağı bir zulmet-i evham içinde kalırdı. İşte şu sırdandır ki insanlar Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam'ın duasına amin dedikleri gibi arş ve ferş ve seradan Süreya'ya kadar bütün mevcudat onun nuruyla iftihar edip alakadarlık gösteriyorlar. Zaten Ubudiyet-i Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhu duadır. Belki kainatın harekatı ve hidamatı bir nevi duadır. Mesela bir çekirdeğin hareketi Halık'ından bir ağaç olmasına bir nevi duadır.
Öyle bir gaye için saadet isteyip dua ediyor ki cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Eyvallah. Madem dua konusuna girdik, dua edeceğimiz zaman takip edeceğimiz sırayı sizinle paylaşabilirim. Duaya başlamadan evvel tevbe, istiğfar, ondan sonra hamd, sonra Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a selam, sonra kendi duamız, sonra tekrar selatü selamla duamızı tamamlıyoruz yiğitlerim. Şimdi size kısa bir örnek vereyim. Evvela tövbe ediyoruz. Tövbe, bu dua, bu tövbe duası Cevşenül Kebir'in hemen girişinden bir önceki sayfada var. İsteyen ona bakabilir, oradan öğrenir. Evet, evvela tövbe dedik. Tövbe, Bismillahirrahmanirrahim. Ve tüb aleyna ya tevvabu ya hakim. Tevbeten nasuhen li ekune minellezine iza faalu fahişeten ev zalemu enfusehum zekerullaha festağferu li zunubihim ve men yagfiru zunube illallah. Meali de şöyle: Ey kullarının tevbelerini her zaman kabul eden Tevvab, ey her şeyi yerinde ve mükemmel yaratan ve varlıklara sayısız faydalar yerleştiren, sonsuz hikmet sahibi olan hakim, bana öyle nasuh bir tevbe nasip et ki bir kötülük yaptıklarında veya nefislerine yazık ettiklerinde Allah'ı hatırlarlar, ondan günahları için bağış dilerler. Allah'tan başka günahları bağışlayacak kim vardır diyenlerden olayım. Sonra istiğfar. Estağfirullah el azim el kerim ellezi la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubi ileyh subhane. Ey rahmetini ümit edenlere ikramda bulunan, kendisinden başka hiçbir ilah olmayan, daima hayat sahibi olan, bütün kainatı ayakta tutan Allah'ım, Senden bağışlanma diliyor ve tövbe ediyorum. Sen bütün noksan sıfatlardan ve kusurdan münezzehsin. Sonra elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed deriz ve duamıza başlarız. Bir de dua örneği yapalım. Ey bizi nimetleriyle perverde eden sultanımız, bize gösterdiğin numunelerin ve gölgelerin asıllarını ve menbalarını göster ve bizi makarı saltanatına celbet. Bizi bu çöllerde mahvettirme, bizi huzuruna al, bize merhamet et. Burada bize tattırdığın leziz nimetlerini orada yedir. Bizi zeval ve teb'id ile tazip etme. Sana müştak ve müteşekkir şu muti raiyetini başıboş bırakıp idam etme. Şu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bereketi hürmetine bize ihsan ettiği maddi ve manevi rızkımıza bereket ihsan et. Ya Rab kusurumuzu affet, bizi kendine kul kabul et, emanetini kabz etmek zamanına kadar bizi emanette emin kıl. Amin. Evet, amin dedik. Peşine ne yapıyoruz? Peşine artık bu dua kısmında herkes kendi isteklerini, arzularını bir bir sıralıyor Rabbisine. Duanın peşine Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha dua diyerek duamızı tamamlamış oluyoruz. Demek ki duayı bu şekilde yaparsak daha güzel olur inşallah. Niçin Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a salatu selam getiriyoruz? Çünkü duamızı küllileştiriyoruz. Küllileştirilen bir dua neticesi Allah'ın indinde makbuliyete en yakın oluyor. İşte Peygamber Efendimizin yapmış olduğu bütün dualar en külli dualar olduğundan dolayı Allah'ın indinde geri çevrilmiyorlar. Peygamberimiz insanlık namına bunu istiyor. Şu insanlık bizden ebediyen gitmesin, ölüm hiçlik olmasın. O zaman sanki arzın halifesi iken, bütün dünya bize hizmet ederken, her şey bizim nazımızla oynarken, bu kadar kıymetli varlıkken toprağa girip böceklere yem oluruz. Kıymetsizliğe düşeriz. O zaman bu hayat faydasız olur. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki, hamd gayenin gayesidir, meyvenin meyvesidir. Ne demek bu? Bir meyve var, bir de meyvenin meyvesi var. Meyvenin meyvesi olmazsa meyvenin manası kalmaz. Mesela zeytin ağacının meyvesi nedir? Zeytindir. Zeytinin meyvesi nedir? Bizim onu yememizdir. Eğer ağacın başından düşüp o zeytin ağacın başından düşüp çürürse ağaç boşuna çalışmış olur. İşte kainat ağacı bizi meyve veriyor. Bizim meyvemiz de hamd ve şükürdür. Eğer hamd etmezsek bütün kainatı boşa çalıştırmış oluruz. O zaman biz de hikmetsiz oluruz.
Bu konuyu biraz daha açar mısınız Gül dedem?
Hay maşallah yiğidim. Hikmetsiz, gereksiz, faydasız, lüzumsuz işlere abes denir. Haşa ne biz abesiz ne de kainat abes. Öyleyse abes olmaktan kurtulmak lazım. Kurtulunca ne oluruz? Âlâ illiyin olan kıymete, bekaya, ulvi vazifeye, mektubat-ı samedeniye derecesine çıkarız. Bizim vazifemiz odur. İmtihan oluyoruz. Ahirete layık bir kıymet alacağız. Allah'ın bütün esmasına aynayız. İmanla, marifetullah'la, muhabbetullah'la kıymet kazanacağız. Bu kıymetle ahirette ebediyen baki kalacağız. Daha ölmeyeceğiz. Kainat o zaman bir mana kazanıyor. Biz de o zaman mana kazanıyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ebediyet istemekle bütün alem ve bizim namımıza bunu istemiş oluyor. İşte ahiret olunca kainat ahiretin fabrikası oluyor. Cennet mahsullerini veriyor. Hadis-i şerifte "Et-dünya mezratul ahire", dünya ahiretin mezrasıdır, tarlasıdır buyuruyor. Demek ki cenneti bu dünya cenneti meyve veriyor. O zaman bütün kainat abesiyetten, faydasızlıktan kurtulmuş oluyor yiğitlerim.
Öyle yüksek bir fizar istimdatkârane istiyor, öyle tatlı bir niyaz istirhamkârane ile yalvarıyor ki cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Eyvallah. İstimdat, medet istemek, medet dilemek, yardım istemektir. Fizar da çok yakında gelen bir tehlikeye karşı kurtuluş için acil yardım beklemek, sığınmaktır. Bediüzzaman Hazretleri buyuruyor ki, Beni Adem'in en büyük meselesi cehennemden kurtulmaktır. O çok yakın bir tehlikedir. Cehennem çok uzak değildir. Çünkü kabir ehli iman için cennet bahçelerinden bir bahçe, diğerleri için de cehennem çukurlarından bir çukurdur. İnsan öldü mü az sonra cennet veya cehennemin temsilcileriyle karşılaşıyor. Kabir azabı da cehennemden haber veriyor. Diğerleri de cennetten haber veriyor. Hem kabir azabından hem cehennem olan bu yakın tehlikeden Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmeti cehenneme girmemesi için fizar ediyor. Fizar nedir? Fizar çığlık atar gibi imdad istemek. Cenab-ı Hakk'a müthiş bir şekilde yakarışta bulunuyor. Ya Diğeri neymiş? Niyazı istirhamkârane. İstirham ederek, Cenab-ı Hakk'ın rahmetini dileyerek niyaz ediyor, yalvarıyor ki Cenab-ı Hak ümmetini ebedi cennetine mazhar kılsın. Peygamberimiz bütün insanların peygamberidir. Bütün insanlar için bu duayı yapıyor. Dinleyenler ümmet oluyorlar. Peygamberimizin bu duasına ilk dahil olanlar bunlardır. Diğerlerinin de hidayetlerine dua etmiştir. Allah kendisini teselli etmiştir. Peygamberimiz bütün alemlere rahmet olarak gelmiş, kendisine tabi olanları arkasına alıp cenneti istemiştir onlar için.
Ubudiyeti Ahmediye'nin ruhunu duadır cümlesini açar mısınız Gül Dede?
Hay maşallah. Ubudiyet sonsuz aczinin, sonsuz fakrinin, sonsuz naksının şuurunda olmaktır. Sonsuz aciziz, bütün düşmanlara karşı Allah'tan medet diliyoruz, istiyoruz. Sonsuz fakiriz, ihtiyaçlarımızı Allah'tan istiyoruz. Sonsuz nakısız Allah'a sığınıyoruz. Bu üç noktada kemale ermek için Allah'ın yardımı dilemek esastır. Bunlarda esas olan duadır. Kulluk manası bir beden gibidir. Bedenin de ruhu olur. İbadet oluyor beden, ihlas oluyor ruh. İbadetin ruhu ihlastır. Yani nasıl ki ruhsuz bir bedene, ruhsuz bir adama adam demek zorsa, İhlassız bir ibadet de ruhsuz adam gibi, cenaze gibi, heykel gibi bir şey oluyor. İbadeti canlandıran, hayatlandıran, ibadeti ibadet eden ihlas oluyor yiğitlerim. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbimin şirin kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.